Oyun T V'den yeniden merhaba. Bugünkü videomuzda kasa dairelerinden ve ticaret merkezlerinden bahsedeceğim size. Çünkü bunlarla ilgili genelde çok sorular geliyor, bilinmeyen şeyler oluyor. Şimdi her başkentte kasa dairesi yok ama ittifakınızın olduğu başkentlerde bazılarında kasa daireleri vardır. Mesela burada ikinci seviye bir kasa dairesi var. Bunların seviyelerini tabii ittifakınız gümüş atarak büyütebiliyor. Daha büyük kasa daireleri de var. Mesela bu başkentte üçüncü seviye bir kasa dairesi var. Ee, bu seviyeleri ne, neyi değiştiriyor? Yatırdığınız ham madde kaynak miktarında artış sağlıyor. Buraya iki yüz bin kaynak gönderirken az önceki kasa dairemize gidelim. Bu ikinci seviye kasa dairesine daha az bir şey yatırıyoruz. Buna da yüz bin civarı bir şey yatırabiliyoruz. Ee, şimdi şöyle, burada elinizde olan ham kaynağa göre hangisi çok ve şu an işinize çok fazla yaramayacaksa ya da çok fazla arttıysa onu elinize tutmanın da bir anlamı yok. Kalkansız kaldığınızda saldırıya uğrarsanız kaynaklarınız yağmalanacağı bir durum da varsa o kaynağı kasa dairesine atıp hem saklanmasını sağlayabilirsiniz hem de oradan size gümüş olarak faiz geliyor. Şimdi örneğin burada dokuz yüz doksan, işte doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz taş yatırmıştım ben. Bir tane eksik kalmış. Tabi bunu yatırırken vergi de kesiyor sizden. İşte belirli bir miktarda vergi alıyor. yüzde yirmi beşini de vergi olarak alıyor. Siz yüz yatırıyorsunuz ama yüz yirmi beş kesiyor. Ee, uzun vadede düşünürseniz kâra geçebilirsiniz ama kısa vadede hani yatırdınız sonra işiniz çıkıp tekrar çekecekseniz yatırmayın. Ama yatırdığınız orada kalacaksa yatırın. İşte seçiyorsunuz. Mesela taşınız fazla. Hepsinden ayrı ayrı da seçebilirsiniz. Biraz işte demir, biraz taş, biraz odun, biraz ekmek atayım. Gümüş de atabilirsiniz ama gümüş değerli bir madenimiz olduğu için çok tavsiye etmem. Böyle seçip işte kasa kapasitesine göre yatır diyorsunuz. Geliyor işte şeyleriniz, askerleriniz onları yatırmaya. Peki faizi nasıl alacaksınız? Şimdi burada şu anda sıfır gümüş yazıyor. Siz yatırır yatırmaz hemen faiz almaya başlamıyorsunuz. Biraz zaman geçiyor işte artık o belli olmuyor süresi. İttifakın içinde gezerken kasa dairelerini kontrol edin.
Burada işte sizin gümüş kazandığınız faiz gümüşünüz yazacak. Ben az önce üçüncü seviye kasa dairesinden bir yedi bin lira gümüş almıştım. Ama onu çekmedim. O an aklıma gelmedi. Aslında çeksem daha güzel olurdu. Ee, burada işte şu sıfır yazan yere, yeşile sıfır yazan yerde bir sayı yazıyor ya. Onu gördüğünüz zaman şu yatıra basıp şu gri ile gösterilen al olan yer mavi olacak, aktifleşecek. Onu al dediğiniz zaman o faizi sizin hesabınıza aktarıyor. Artık işte ne kadar faiz gelmişse. Bu şekilde kasa dairelerinin kullanımı. Peki ticaret merkezlerini nasıl kullanacağız? Ticaret merkezi şu demek, elinizde bir kaynaktan çok fazla var. İhtiyacınız olan bir kaynaktan da yok. Bunu diğer kaynağa dönüştürmek istiyorsunuz. O zaman gideceksiniz başka bir ittifaka. Başka bir ittifaka gideceksiniz. Ticaret noktası, bakın şekli şöyle. Şu demir madenin hemen yanındaki şekil. Bu şekilde olan yere gideceksiniz. Ticaret noktası. Şimdi aslında <clears throat> bizim bir hafta önceye kadar bu ittifakla anlaşmamız vardı. O zaman güzel oluyordu. Yani vergimiz olmuyordu. Hatta avantajlı çıkıyorduk işte. Nasıl söyleyeyim? Sizin ittifakınız diğer ittifakla ticaret noktası anlaşması yapıyor. Siz takas yaptığınız her işten belirli bir miktar daha fazla alıyorsunuz. Yani verdiğiniz şeyden daha fazla şey alıyorsunuz. Avantajlı oluyor yani sizin için. Şimdi burada her ticaret noktasında farklı farklı takas unsurları var. Ho-, burada hoşumuza giden bir şey olmasaydı farklı ittifakın yine bir başka bir ticaret noktasına gidebilirsiniz. Diyelim ki burada odun, gümüş, gümüş odun, demir odun takası yapılıyor. Siz bunlar, sizin bunlardan hiçbirisine ihtiyacınız yok ya da hiçbirisi işinize gelmiyor. O zaman tutup başka bir ticaret noktasına gidin. İşinize gelen takası mutlaka bulursunuz. Çok büyük bir, krallıklar zaten çok büyük. Bir sürü ittifak var, bir sürü kent var. Bu şekilde bulursunuz. Mesela biz şimdi odunumuz fazla, gümüş, odunla gümüşü takas edelim. Burada biraz vergi kesecek. Önceden olsaydı vergi kesmeyecekti. Şu an size göstermek için ben ticaret yapacağım. seksen sekiz bin beş yüz odun vereceğim.
Bana altmış sekiz bin yüz kırk beş gümüş verecek bunun karşılığında. Ticaret diyorum. Şimdi ordularım ticaret merkezine gidiyorlar. Başka bir yerde de savaş oluyor bu arada. Ha, kaynakta savaş yaptılar. Bak gidiyor şimdi şu. Şu gidiyor, geldi buraya. Aha. Kaynakta savaştılar valla. Ya kaynakta da savaşabiliyorsunuz. Şimdi diyelim ki şöyle oluyor. Sizin ittifakınızın sınırları içine bazen yabancı ittifaklar giriyor. Ya diyorsunuz ki bu adamın benim ittifakımın içinde ne işi var? Gideyim şunu bir şuna bir gözdağı vereyim deyip o kaynağa askerinizi yolladığınız zaman önce gözcü de atabiliyorsunuz tabii. Hani kaynakta kaç asker var? Hani şeye gelmeyelim diye, Tonga'ya gelmeyelim diye gözcü de atabiliyorsunuz. Kaynağa gönderiyorsunuz askerlerinizi. Kaynak da onu dövüyor, gönderiyor işte, dövebiliyorsa tabii. Böyle bir durum da var. Ama şimdi yani kaynakta savaşmanın da pek bir anlamı yok. İttifakınızın kararına bağlı. Mesela ittifakınız diyebilir ki başkalarının kaynaklarına girmiyoruz. Konuştuk. Onlar da bizim kaynaklarımıza girmeyecek. Ee, diye konuşup bu şekilde hani karar alabilirler. Şimdi bakın benim odunlarımı getirdi bu ticaret merkezine. Şimdi gümüşleri alıp geri getirecek. <clears throat> Zaten onunla ilgili mesaj geldi. İşte seksen sekiz bin beş yüz gönderilen, altmış sekiz bin yüz kırk beş alınan diye. Böyle ticaret yapıyorsunuz. İttifakınızın anlaşmalarına da bakarsınız. Eğer ki ticaret anlaşması varsa özellikle ticaret yaparken o ittifakın ticaret merkezlerine gidersiniz. Başlangıçta şöyle bir sıkıntı oluyor. Mesela günlük işlerde diyor ki işte şu kadar şu kadar ticaret yap. Üç kere ticaret merkezine git. Şimdi herkes soruyor. Şimdi bakıyor. Aktif olan kendi ittifakınızın ticaret merkezlerine baktığınız zaman aktif olan hiçbir şey olmuyor. Durun göstereyim size hemen. Hı, mesela bu ticaret merkezi. Burada şimdi benim yapabileceğim bir şey yok.
Ha. Bu kendi ittifakımın ticaret merkezinde bir şey yapamam. Burada, burayı ancak yükseltirim. Burada bir şey yapacak bir şey yok. Gümüş vardı, onu aldım. <laughs> İyi ki gelmişiz ya. Durun, diğer <laughs> ticaret merkezlerine de bakalım hazır gelmişken. Yani tabii. Hmm, kendi bulunduğum yerde. Eski mekanıma bir bakayım. Eski mekanım ne halde? <laughs> Hmm, evet. Böyle size mesaj atıyor işte. Alındı şu kadar falan diye. Yani kasa daireleri ve ticaret merkezleri bu şekilde arkadaşlar. Yine March of Empires videolarımıza yeri geldikçe devam edeceğiz. Oyunda heyecanlı, aksiyonlu anlar olduğunda da video çekmeyi düşünüyorum. Sorularınız olursa yöneltebilirsiniz. Yorum kısmından ya da mail olarak. Bilmiyorum, mail görünüyor mu gerçi de. Hmm, sorularınızı da gönderebilirsiniz. Bu şekilde gidiyoruz. Tekrar başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.